Pembe ki bir baktım her şey gitti, hemen uyandım.
Bura şimdi nere?
Teliç.
Teliç teliç.
Teliç mi?
He.
Hiç mi?
He, bura Teliç. Bak bunun tepesine çıkıyorsun.
Buradan ne su akardı be?
Buradan
Ha? Bak bacak arası nasıl tutsun Murat abi?
Çek çek çek.
Çekmeyin kardeş.
<laughs> nerede şeye gider gibi bir hal var ama.
Baba sen de hiç böyle cılızsın ya. Biraz diren ya.
He.
La burada manyak su akardı ya. Şelale gibi su akardı ya.
Su kalmamış.
Yok be, bir şey kalmadı. Bir şeyin tadı tuzu kalmadı buralarda.
Bir tek kurbağalar atlıyor.
Balık bile yok.
Haydi. Arabanın markası düşmüş.
Has siktir. Ne şimdi bu arabanın markası?
Allah Allah. Allah bilir.
Şimdi bir tane marka çalmamız lazım.
Tamam.
Mercedes markası çalar.
Bizim komşunun aynı bundan beyaz Toyota'sı var. Ne yapalım? Çalalım.
Biz BMW'nin böyle güzel bir şeyini çalalım.